Biraz odun keseyim, bunu öğreneceğim zor o zaman o zaman.
Yosun geldi ya, şaka gibi. Gel kız, ne yapıyorsun?
Köyde olan var mı? Şehirde misiniz ikiniz de?
Şurada bir tane hediye var.
Ben az önce kıza yanlışlıkla yosun verdim.
Aşırı zor ya.
Kanka balık tutması çok zor, evet.
Bir yem, on tane yem buldum.
Ha, burada balık gelmiyor.
Turp mu versem? Turp seviyor mu? Kavun seviyorum. Haşhaş seviyorum. Elmas seviyorum. Maşallah. Ben de severim. Şuradan su doldurayım şunu.
Ana keşke kapatmasaydım. Kütüphane diyeyim ben. Doruk, oyunda kütüphaneden bir şey öğrenme falan öyle bir şey var mı?
Bilmiyorum da kütüphanede bir tane kitap eksik diye bir şey yazdı orada.
O kütüphane kitapların arasına bulursun ya onu.
Ortam çok güzel.
Büyüsün.
Oğlum şöyle bir yerde gerçek hayatta yaşamak ister miydiniz?
Hiçbir fikrim yok.
Bazen evet bazen hayır.
Ben isterdim. Çok güzel lan bence.
Envanterimi nasıl büyüteceğim?
iki bin altına ihtiyacım var onun için.
Siz büyüttünüz mü?
Hayır.
Lan balıkçıya gidemedim. Allah'ım nerede burası? Ha, şuradan gideceğim.
İyi. Böyle iş bölümü yapmak oyunu rahatlatıyor ya. Tek başına oyun çok zor çünkü. Belli bir yerden sonra bir sürü şey yapman lazım.
O yüzden dedim ya parayı keşke ortak yapsaydık ya.
Onu değiştiremiyoruz değil mi?
Bilmiyorum ki.
Gel kız buraya. I wanna be boy. Batu gitti.
Hadi o.
Batu'nun internet
Ana inek var lan burada. Doruk, biz de hayvan besleyebiliyor muyuz? İnek, minek.
İ- İleride. Sandığın rengini bile değiştirebiliyormuşuz lan.
Alo.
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 Oyunlara girmek benim internet bir şey oluyor.
Ay kaçırdım onu.
Gece olmuş, ben satamam o zaman.
Aa şey göletten kola buldum.
Sen gömleğiniz. O sırada biz araştırma yapalım.
Doruk sen ne yapıyorsun? Yatıyor mu?
Yok yatmıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Bana odun getirsenize ya. Güzel bir şey yapıyorum şu an.
Şu an topluyorum. Kaç tane lazım?
Getir işte ya.
Evinde sandığa koyuyorum.
Tamam.
Karışık tohum falan da koydum sandığa. Bu mesela kırk beş tane taş var. Yarısını almak istiyorum. Nasıl yapıyorum bunu?
Bilmiyorum kanka.
Kısa yolları öğrenmek lazım ya.
Şu sandığı bir salsana bana bir iki dakika.
Saat on bir oldu. on iki olunca uyuyalım mı? Şey enerjimiz tam da olsun.
Tamam tamam. Şunu da halledeyim. Ben çok gereksiz bir şeyle uğraşıyorum ama uğraşıyorum ya. Canım istedi şu an.
Kaldırım mı yapıyorsun?
<laughs> Evet. Onun üstünden yürüyünceki sesi fark ettin mi? <laughs>
Evet değişiyor.
Korkuluğu öğrendim mi?
Geç oluyor. Yatalım hadi arkadaşlar.
Batu.
Ben de
Yat hadi yat.
yattım bile oğlum ben ilk yatan benim.
Hı, doğru yatmamış.
Oğlum şu korkuluk neyi öğrenmemiz lazım? Bu gecenin sonunda açarım umarım. Çok çift, çiftlik işle uğraştım. Heh, öğretti. Size de geldi mi öğrenme?
Evet.
E Ben çalıştım. Siz nasıl öğrendiniz? <laughs>
Şu an ben de yükleniyorum menüsünde.
Yatsam mıyız bakayım?
Şu an beşinci gün değil, değil mi?
Beş.
Yok beşinci günü mü oynayacağız? Bir, bir, bir dakika.
Beş.
Bir gün daha bekleyeceğiz mi şu patatesleri? İlk ektiğimiz patatesleri acaba? Diğer oyuncu bekleniyor diye. Kim bekliyoruz biz abi?
Hı. Kanka ben de siyah ekranda kaldı.
Sol altta bir şey yazıyor mu?
Ben de,
Hı. Diğer oyuncular bekleniyor iki bölü üç.
Batu sende.
bende de üç bölü üç yazıyor.
Bende de üç ve iki yazıyor.
Ben kopmuşum o zaman.
Batu'da mı sıkıntı var?
Ben de siz arasın.
Ha tamam dur gel. Ha, ilerleme kaydedildi dedi. Abi bir gün daha var, bunları bir daha sulayalım. Şu korkuluğu yapayım ben ya.
Bakayım mı internetten?
Tamam tamam. elli odun, kömür ve lif lazım. Lifleri atmadık değil mi biz çöpe?
Al bende iki tane var. Sandık nasıl yapıyoruz? Sandığı nasıl yapacağım ben?
Ahşaptan.
Tamam da ne, ne, nereden üreteceğim?
E S C'ye basıyorsun.
Aha.
Orada nesne oluşturma var haritanın sağında.
Tamam. Ben bunları unutmuştum. Bilmiyorum.
Çiftliğe biri gelip bana bir yardım edebilir mi acaba ya?
Hemen geliyorum efendim.
Hediye bir hediye vermişim.
Çünkü bayağı kargalara kaptırdık biz birkaç tane tohumumuzu.
Evet, ne yapacağız?
Kanka odun topla.
O tamam.
Lif, to- lif topla. Lifleri ben toplarım, odunları toplasa.
Tamamdır, öyle yapıyorum.
Sandık için kaç odun lazım?
En az bir üç tane yapsam yeter şu an ya. Lif. E, Şey. Hmm, korkuluk. Yani yüz elli odun, yüz elli lif mi lazım şimdi bakayım. yüz elli odun yapsanız yeter. Diğerlerini tamamlamışım. Kömür.
Ben de mi odun? Tamam.
Odun toplayıp sandığa götürün. Sandığı yan yana koyunca sandık büyüyor muydu acaba? Dur onu bir bakayım.
Kanka Minecraft gibi olur o zaman.
Evet. Ama zannetmiyorum ben büyük ihtimal.
Arkadaşlar ben yine mi düştüm ya? Ben yine toplayamıyorum odunları.
Kanka senin internette bir sorun var galiba.
Benim bilgisayarda sorun var.
Kanka yeni bilgisayar alacaksın bu oyun için.
İnternette de da.
Bu oyun için bilgisayar aldığını düşünsene. <laughs>
<laughs>
Ben bunu yaptım zaten. Şey için aldım ben. Neydi şu golf oyunu vardı ya.
Ha evet, Tower Unite.
Tower United için gittim bilgisayar aldım.
Ben de oyunu aldım. Yükledim. Kimse oynamadı.
<laughs> Ben de zaten bir daha almadım bilgisayarı aldıktan sonra oyun yüklemedim.
Hava durumu. Bir numaralı hava durumu haber eğlence kaynağı.
Allah Allah. Niye odun toplayamıyorum ya?
Doruk Doruk şşt, Doruk çam kozalağı işine yarar mı?
Koy dursun. Şimdi tamam, odunları gelin verin bana.
Bir saniye.
Bunlar geliyor. Bunlar da gelmiyor.
Sulama işlemini de yapmadım. Bunları da sulamak lazım ya. Ali Kemal yarın geleceğim ben bu arada ya.
Ha tamam. dört dört buçuk gibi T P Park'ta ol kanka.
Tamam. Ararsın evden çıkarken beni.
Tamam ararım. Sandığa yüz on tane odun koyuyorum.
Tamam.
Lifte lif yokmuş ya, çok az var. Kırmızı sandığa koydum. İki tane odun alayım da meşale yapayım.
Meşale dolu bende kanka. <laughs>
De bir tane koyalım. Şimdi nasıl yapılıyor meşale?
Özle. Gel ben doksan bir tane öz var koyayım sandığa.
Aynen. Yaptım yaptım, bende de var.
Tamam.
Eve nasıl koyulacak? Duvar kırmızı oluyor. Yere mi koyuluyor sadece?
Anlamadım, ben sadece yere koyabildim. Şimdi
Öyle çok kötü olur ya.
iki tane yaptık. Bir tane korkulu şuraya koyalım. Bir tanesini şimdilik şuraya koyalım.
Ee,
Bu, bunlar idare eder herhalde bu korkuluklar. Oğlum hasat vakti çok uzun sürdü ya. Bizim paramız yok.
evet.
Saha alıştırmalığı. Bu ne? Toplayıcının açlığını gidermek için yabani tohumlar, yabani bayır turpu, fulya, pırasa, kara hindiba, taş tabela, ahşap tabela.
Onları yerde buluyorsun ya.
Benim oğlum odun kesince internetim mi gidiyor?
Kanka oyun...
Çok saçma bir olay ya.
Sikeyim. Hı.
Ne?
Oyunda yaptığımız eşya sayısı sadece bu envanterimizdeki nesne oluşturma kısmındaki kadar mı yoksa o bir şeyler öğrendikçe artıyor mu?
Artıyor kanka. Bildiğin taştan evler falan yapmaya başlıyor. Ya burada balık tutmayı da ben biraz dur bekle geri geleyim. Biraz balık tutmayı deneyeyim. Şu görevleri yapmaya deneyeyim.
Kanka en iyi balık yuk- Aa gözlük geldi lan. En iyi balık yukarıdan geliyor. Oltayı attım mı bulu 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 sallanıyor.
Kendi internetime geçtim. Bakayım ondan ne kadar kaldı.
Birazcık bir yatayım kestireyim.
Yatarken enerjin doluyor mu?
Doluyor doluyor dedim ya.
Oha, boşu boşuna yemek yiyoruz o zaman biz.
İki buçuğa kadar yatsam yeterli. Hadi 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 hadi. Yeter.
Birinci hafta daha bitmedi değil mi?
Aa dur şunları koyayım. Yok altıncı gündeyiz.
Oh iyi. Tamam.
Deniz deniz tarağı buldum. İstiridye buldum lan. Bunlardan ne yapılıyor acaba? Birine hediye edebiliyoruz mu? Hediye edeyim bari ben birilerine.
Nereden gidiyorduk? Şuradan şöyle gidelim.
Adam akıllı oyun oynayamadım hala.
Bu ne lan?
Koş.
Ben kaç kişiyle tanışmışım?
Koş şeyi yakalamam lazım.
Dört kişiyle daha tanışmam lazım.
Halk evinde bir şeyler oluyor. Halk evini incele. Hayaletlere bakacağız. on sekiz kişi, on kişiyle daha tanışmam lazımmış.
Hop maksimum. Hadi bakayım.
Benim daha yedi kişiyle daha tanışmam lazım ya.
Hani
Kim nereden bulacak onu ya?
bulunur bulunur.
Kanka suda suda baloncuk olan yere olta atınca daha çok balık geliyor, haberiniz olsun.
Benim kız nerede ya? Şurada mı? Evine bakalım.
Tam, tam çaprazda oraya da atamıyorum. Baloncuk olan kısım.
Oy elli üç santim.
Çok güzel bir kız daha buldum. Değilmiş.
Kardeşim haleyi almayın da kim alırsanız alın.
Ben turuncuyu alacağım bir de. Ona hediyeler götürüyorum her gün.
Denizden tuttuğun yosunu yersen enerji veriyor.
Aa, onu öğrendim, iyi oldu. Ben az önce kola tuttum.
Evet.
Kolayı içtim. Minnacık bir şey doldurdu. Bak doldurmasa daha iyiydi. Hadi lan. Su yosunu.
Balığı ner nereye satıyoruz?
Şey balıkçı.
Ba- İçeri girip satıyoruz değil mi?
Ha evet ama şu an satamaz.
Evet.
Niye?
beş oldu saat. Kapalı.
Abi nasıl ya?
beşte kapatıyor ya. beş olması lazım.
Evet, o zaman ben gidiyorum.
Şu an şey bana şeyi söyler misiniz? Yaz mı şey mi? Bahar mı? Tek emin olamadım.
Neyin?
Aylar şey, şey mevsim. Hangi mevsimdeyiz oyunda?
Bilmiyorum. Kanka üç yüz uzunluğunda şurada bir tane köprüyü onarabiliyormuşuz. Onu y- yapalım mı lan?
Kanka onları gördüm de bence hiç gerek yok ya.
Erken kanka. Daha erken olmuş.
Yani mühim bir yere gidemiyorsak gerek yok bence.
Bununla
Selam, hello.
ben niye şu tan
Benim kız nerede ya?
tanışacak şeyini yapsam?
Ana birini gördüm çadırda yaşıyor lan.
Teyze.
Ben kim?
Aa Lear. Güzel bir tane daha kız buldum.
Ha. Tanışmadıklarım? Ha. Bunlar kalmış.
Hediye vereyim. Tamam.
Bunlar da ben... Aa az önce bal- eve giren kadın.
Hay ama çantayı da alamadım, balığı da alamadım. Elimdekinden de oldum.
Şu adamlar balıkçı zaten.
Oğlum gece oldu mu? Çok güzel ya atmosfer, sesler.
Bu adam kim? Aa buldum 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 buldum.
kırk üç santim. Bir tane daha tutayım. Yok lan iki tane daha tutarım.
Kanka ben tanışacağım, kimle tanıştım etmedim bilmiyorum ki anasını satayım ya. Ben bununla tanıştım mı?
yirmi kişiyle tanışmışım ben. sekiz kişi kaldı.
Bak attığım gibi geldi.
Ali Kemal senin kıza hediye vermiyorum bak. Değerimi bil.
Bak verme kan çıkartırım.
Namus davası.
Az önce, Doruk o az önceki gördüğün turuncu benim ha. Vermem.
Ha, evlenecek kadar oynayacak mıyız acaba?
Evlenmek o kadar zor mu ya?
Evet.
Yok la hızlıca yapılıyor. Ama her gün hediye vermen lazım. Haftada iki de.
Keşke gerçekte de evlenmek o kadar kolay olsun.
Etkinlik oluyor. Etkinlikte de onu dansa kaldırman mı ne lazım? Öyle bir şeyler var.
Ben yattım bu arada erken.
Oğlum erken lan.
Ben enerjim olsun. Oğlum, her işi yaptım zaten. Yapacak bir şey kalmadı.
otuz üç santim balık tuttum. O zaman ben de geçeyim eve. Yine bayılırım bayılırım.
Kamp ateşi, kamp ateşi kuralım hadi gelin. Odun, lift, ben dur kururum.
Tamam. Şu adamla tanışayım. Tamam, adamla.
Enerjim az. Enerjisi olan odun al kessin. Kamp ateşi.
Yabancı merhaba. Rahatsız olma, ben burada tek başıma yaşıyorum. Abi belli oluyor zaten, burada başka kim yaşar?
Yıldız kaydı da tanıdık başka yok. Bunlarla tanıştık. sekiz kişi kalmış tanışmadan.
Dur lan, sana hediye vereceğim. Bunu neden bana veriyorsun? Çadırda yaşıyorum diye çöpleri sevdiğimi mi sanıyorsun? Yavşak, balık verdim sana, balık. Adama bak ya.
O ibne kanka onu siktir.
Sazan balığı verdim herife.
Gel gel. Yatalım. Yatalım.
Abi insandan nankör olmuş.
Gelin kamp ateşi kuralım. Bir tanesini aşağı kurdum.
Bu kim ne oldu?
Burası aydınlık zaten. Bir tane de Ali Kemal'in evinin önü ya bir tanesi dursun. Nasıl yapacağız?
Saat sıfır sıfır oldu. Yatalım bence.
Tamam dur dur. Kamp ateşi kuruyorum aşağılara.
Keşke evim bu kadar uzak olmasaydı.
Aa, sırtım. Köy hayatı yoruyor be.
Kim yatmadı?
Tamam.
Yattım, şimdi yatıyorum. Yattım.
Yatak. Bugün birinin doğum... Aa bu hafta birinin doğum günüydü.
Aa evet evet, ayın yedisinde.
Dedenin galiba. Dedeye hediye ver iki kat hemen büyüyor şey.
Şu Batu'nun ektiklerini toplasanıza. Sizin görev, göreviniz bitsin.
Ha, tamam. Tamam.
Şu sulama işlemini bugün siz yapın abi.
Envanterim dolu ya.
Tamam, sulamaya geliyorum.
Yem var, yem isteyen.
Yem versene bana, ben balık tutacağım.
Geldir.
Balıkçılığım gelişti benim.
Dışarıya atsam sana geliyor mu?
Üst.
Attım.
Nereye attın lan?
Ya, gelmiyormuş tamam.
Aa, bunları toplasanıza.
İşte onları toplayacağım. Ama envanterim dolu to diye top. Burada alalım.
Yemleri verdi mi sen bana?
Alamıyorum şunu. Cidden dolayı. Ha, envanter doluymuş. kırk bir odun. üç balık. Yemleri şu çiftlik evine koyuyorum ya.
Çiftlik evi, ha Doruk'un evi. Ben şunları sulayayım.
Ben kimlerle tanışmadım bilmiyorum ki ya.
Oradaki ikinciye koydum.
Neyse tanışma çok da önemli değil zaten de. Abi şu kümes işini halletmemiz gerekiyor. Hikaye ilerlemeyecek ya da halk evine gitmemiz gerekiyor. Halk evi nerede?
Halk evi şu üstteki var ya, senin şey oldun. Dedenin sana gösterdiği. Ora.
Tam orası da haritada nerede?
Hı.
Hemen şeyde ya, şelalenin orada.
Buldum.
Görevde var.
Ben balığa gidiyorum arkadaşlar. Benim mesai başlar.
Bir yarım saat şurada bir kestireyim ayakta oturayım.
Gelin şu dedeye bir tane hediye verin.
Hangi dede? O kampta yaşayan mı?
Bu muydu lan? Yanlışa verdim herhalde.
Ha bugün çarşamba. Ya değilmiş lan.
Pazar oğlum bugün. Aa, yüz para aldım. Korkuluk yapmamı istiyorum ben de.
Kanka ne ekelim ya? Yaban avucu tohumu mu eksem paso? yirmi gold'la dört günde yetişiyor zaten.
Halk evinde bir şeyler olur. Halk evini incele. Yaparım onları, bekle.
on günde yetişir ve sonrasında yetişmeye devam eder. Ha fasulye topluyorum ama sürekli yetişmeye devam ediyor. Alayım mı bundan?
Aa, iyi olur o mu? Bir daha ekmemiz gerekmiyor işte, değil mi?
Bir anlamadım. on tane aldım. Kalanıyla yaban avucu alayım. Tamam aldım.
Ya onu ekiyorsun, sonra bir daha işte ekmene gerek kalmıyor. Ömür boyu orada kalıyor. Benim
Şu balıkları aldınız mı bu arada?
şu, şu an üstümdeki balıkları satmaya gidiyorum. Yenilerini tutacağım.
Kasada balık, benim kasamda balıklar vardı, aldınız mı onları?
Onları almadım. Batu alsana onları. Çiftlikteysen. Değilmişsin.